Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız altcoin kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi ProCLD arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında bir tane e-posta adresi, sonrasında iki tane de güvenlik şifresi oluşturduktan sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de yüz altmış gigahertz'lik bir bonus veriyorlar dostlarım. Onu dile getireyim. Sonrasında bu hızı e, görmüş olduğunuz gibi burada farklı farklı coinlerimiz var. Bitcoin var, Bitcoin nakit var, kısa çizgi var ve Tron var dostlarım. Ben şu anda kısa çizgi üzerinden kazı işlemine başladım. Onu da şu şekilde yapacaksınız. Normalde bu çubuk en sol tarafta dostlarım, yani yüzde sıfırlık kısımda. Siz bunu en sağa doğru kaydırdığınız zaman, yani yüzde yüzlük kısma getirdiğiniz zaman otomatikman kazı işlemine başlayacak. Sonrasında dostlarım burada e, S H A iki yüz elli altı, Skybit ve Ethash gibi üç farklı platformumuz var. Sadece S H A iki yüz elli altı üzerinden ücretsiz bir şekilde kazı yapabiliyorsunuz. Sonrasında Skybit'e geldiğimiz zaman burada da Litecoin ve Yıldız coinleri var dostlarım. Sonrasında Dogecoin var ve Zcash var. Bunlar için de dostlarım sizlerin yatırım yapması lazım. Yani eğer bunları üzerinden kazı yapmak istiyorsanız dediğim gibi e, yatırım yapmanız şart. Sonrasında Ethash'e baktığımız zaman da burada Ethereum ve dalgalanma var dostlarım. Ve Ethash için de tabii ki yine yatırım yapmanız gerekiyor. Sadece ücretsiz olarak S H A iki yüz elli altı üzerinden kazı işlemi yapıyorsunuz. Sonrasında dostlarım e, kısa çizgi için minimum ödeme tutarı sıfır nokta sıfır on altı Dash, yani e, sıfır nokta sıfır on altı olduğu zaman otomatikman çekim yapma hakkına sahip olacaksınız. Ve en hızlı şekilde kazanç elde edeceğiniz coin de kısa çizgi dostlarım. O yüzden e, kısa çizgi üzerinden kazanç yani elde etmenizi öneriyorum sizlere. Sonrasında burada seçenekler tuşuna bastığımız zaman eğer yatırım yapmak isterseniz burada e, denge kısmı var dostlarım. Denge kısmına geldiğiniz zaman da buradan yatırım yapacağınız e, yani coin'i seçeceksiniz. Örnek veriyorum, mesela Dogecoin üzerinden siz yatırım yapacaksınız. O yüzden Dogecoin'i tıklıyorsunuz. Sonrasında depozito kısmına bastığınız zaman da otomatikman zaten Dogecoin adresi çıkacak. Sonrasında bu adresi kopyalayıp e, artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oradan yatırım yapma hakkına sahipsiniz. Sonrasında geri geliyorum. Çekim yapmak için de dostlarım burada zaten geri çekilmek kısmı var. Buradan mesela örnek veriyorum, siz dediğim gibi Dash üzerinden e, çekim yapacaksınız. Onu da burada belirtiyorsunuz dostlarım. Buradan Dash'i seçelim. Sonrasında dostlar e, Dash'i seçtikten sonrasında burada e, para çekme tutarını gireceksiniz. Dediğim gibi minimum çekim tutarı sıfır nokta sıfır on altı. Ondan sonrasında sıfır nokta sıfır on altıya sahip olduğunuz zaman buraya miktar yazacaksınız. Sonrasında alt kısma cüzdan adresinize girdiğiniz zaman ve geri çekilmek tuşuna bastığınız zaman da en geç beş dakika içerisinde çekmiş olduğunuz coin sistem üzerinden hesabınıza aktarılacak. Başka da yapmanız gereken hiçbir şey yok. Sonrasında dostlarım referanslarınız üzerinden de kazanç elde edebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi ortaklık bağlantısı var.
Ortaklık bağlantısına girdiğiniz zaman dostlarım iki seviyeli bir referans bağlantınız var sizin. Birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan da yüzde sekizlik kazanç elde edeceksiniz. Zaten e, burada görmüş olduğunuz gibi sizin referans bağlantınız var. Bu referans bağlantısını kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınıza siteye kayıt olurlarsa dediğim gibi onların kazancı üzerinden sizler de komisyon elde edeceksiniz. Dostlar bu arada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlarım. Telegram grubunun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir soru ya da yapamadığınız bir işlem olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.